Herkese iyi günler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü mağduriyet videomuz Shell'de scooter'ıma akaryakıt dolumu sırasındaki yaşadığım konuyu anlatmakta. 13.06.2024 tarihinde 09.24'te Ankara Samsun yolu Shell benzin istasyonunda scooter'ıma akaryakıt alırken kaskımı deponun arkasında bulunan sele kısmına bıraktım. Pompacı akaryakıt doldururken tabancaya mı fazla bastı yoksa deponun demir kısmına mı yakıtı denk getirdi tam anlayamadım ama akaryakıt depo kısmına sıçrayarak kaskımın arka kısmına denk geldi. Kaskın arkasında bulunan spoiler vakti zamanında şu şekilde monteliyken spoiler'a benzin gelmesi sonucunda benzinle spoiler'ın parçası reaksiyona girip görmüş olduğunuz şekilde zarar gördü, deforme oldu. Aradan zaten birkaç saniye sonra bütün parçaları birbirinden ayrıldı. Şu parçayı da görebilirsiniz. Eridi ve dağıldı. Pompacı yani ne yaptığını sorduğumda, biraz daha dikkat etmesi gerektiğini söylediğimde pompacı bana önce dedi ki kaskı sen kendin yere düşürdün. Bundan dolayı zarar gördü. Şu kaska bir bakar mısınız? Herhangi bir düşme, zedelenme izi var mı? Çizik dahi yok. Ben bu kaskı 12 Mayıs 2024 tarihinde satın aldım. Gözüm gibi de bakıyorum. En ufak bir çiziği lekesi dahi yokken pompacının akaryakıt sıçratması sonucunda kask zarar gördü. Pompacıya ben kaskı düşürmediğimi söylediğimde bu defa dedi ki sen seleyi kapatırken seleyi kaska çarptırdın ve bu parçayı kırdın dedi. Dedim ben seleyi de kapatmadım. Görmüş olduğun gibi sele hala havada. Bu defa da dedi ki sen bu spoiler parçasını yere düşürdüğünde kırıldı. Yani bu parçanın, sabit olan bir parçanın düşüp kırılma ihtimali var mı sizce? Tamam, ben anlıyorum, bu pompacı istemeden yaptı. Adama zaten en ufak bir sistemim yok bu konuda. Ama suçunu da örtbas edip başkalarını yıkmaya çalışması da hiç hoş değil. Sonuçta bu iş yerinin bir iş yeri sigortası var. İş yeri sigortasından karşılanabilecek bir durum bu. Bunu yapmak istemediler.
<clears throat> Daha sonra ben kaska daha fazla zarar gelmemesi için lavaboya gittim. Kaskın üst kısmını ıslak bezle sildim. Bu üst kısımda sonuçta bir parlak kısım. Benzin bu kısma da zarar verebilirdi. Geldiğimde dediler ki biz bundan sorumlu değiliz. Bunu sen yaptın. Benzin de buna zarar veremez. Dedim ki o zaman biraz benzin getirin. Şu parçalardan birinin üstüne biraz dökelim bakalım. Benzin zarar veriyor mu vermiyor mu? Vardiya amiri ve pompacı ortadan kayboldular. Bir 5 dakika bekledikten sonra gidip ısrarla bu kişilerin nerede olduğunu sordum. Dediler ki ofisteler. Ofis kısmına girdim. Dedim videoyu açın bir bakalım. Videoyu açtık baktık. Herhangi bir düşürme vesaire söz konusu değil zaten. Benzinlik müdürüyle görüşeceklerini söylediler. Oradan da bir sonuç alamadım. Dedim ki bu şekilde devam ederseniz sizi Shell'e şikayet etmek zorunda kalacağım. Dediler ki edebilirsiniz. Shell'e şikayet ettim. Bugün ayın 20'si. Shell'den hala bir haber yok. Size tavsiyem akaryakıt doldurumu sırasında şansınızı veya kaderinizi pompacının eline bırakmayın. Akaryakıt dolumlarını siz kendiniz halledin. Yoksa böyle pahalı ürünleriniz zarar görebilir. Ve Shell gibi sözde köklü bir firma da yaptığının arkasında durmaz. Ha şu bir gerçek. Shell'in belki haberi olsaydı farklı olabilirdi. Ama ben Shell'e kendim de haber verdim. Shell'den dönüşü olmadı. Buradan Shell firmasına bu videoyu izlediği zaman gerekeni yapmasını rica ediyorum. Eğer siz de hala bilinçsiz bir şekilde cahilce iddia ediyorsanız ki bu benzinli olmamıştır diye, kimya mühendislerinize sorun bakalım. Bu plastik ürünler benzinle beraber reaksiyona giriyor mu, girmiyor mu? Bu videonun sonucunda herhangi bir olumlu ya da olumsuz dönüş olursa buradan yorumlara ekleyeceğim veya videonun sonuna bir sonuç kısmı ekleyerek gelişmeleri takip etmenizi sağlayacağım. Herkese iyi günler dilerim.